Göster beni de arada sırada göster. Ama bugün kendimi formda hissediyorum arkadaşlar. Bakalım. Bu manyak ne yapıyor lan? Bugün kendimi formda hissediyorum. Bugün birinciliğe çukur haritasında adayım. Seri katilliği aldık. Nasıl? Performansımı beğeniyor musunuz? Haydi be, yakalandık be. İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat. Hilal bıyıklı çocuklar. Nasıldı lan? Hilal, hilal bıyıklı.
Bozkurt değil mi?
Ne oluyor lan burada? Kur'an'ıma toplu katliam yaptım ha. Bak. Bizim eleman da dönmüş bana ateş ediyor. Allah'ım sen bu millete akıl ver ya Rabbi. Bizim takım çok baskın oynuyor şu anda. Tüh. Tüh. Tüh tüh. İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat. Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar. Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar.
O bırakıp gitmiş galiba. Oo, Birol Karalı iyi oynuyorsun ha. Formumdayım lan bugün. Terminatörüm lan bugün. Haydi be. Haydi be. Geri oynasaydım daha farklı olurdu ama baskın. Ne yapıyorum ben ya? Bombayla falan koşuyorum. Aa, göğüs göğüse muharebe severim. Derken çabuk öldüm. Severim. Gelin. Abi ne yapıyorsun sen ya? <coughs> Adamdaki şansa bala bak ya. Adamı bir öldüremedik ya.
Vay arkadaş ya. Adam başıma bela oldu ya. R2'de. Kardeşim kusura bakma. Sen bu işi çok uzattın. Uuu, keskin nişancı. İyi iyi, bunlar güzel oynamaya başladılar. Tamam, şimdi güzel oldu oyun. Çapraz ateşe aldılar beni. İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat. Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar. Bu da kör çıktı. Kör müsün oğlum dostum sen? Hadi ben seni vuramadım. Sen de kör müsün yani? Hadi be. Oyun bitti sanırım. Birincilik almam lazım. Biz mi kaybettik? YouTube Birol Karalı. YouTube Birol bak burada. Yes, come on baby.